Merhaba arkadaşlar. Bugün size zirve finansman programında gelir kaydı nasıl olur? Örneğin mesela kira geliriniz olabilir, hizmet bedelini karşılığında bir geliriniz olabilir, faiz geliri, komisyon geliri gibi farklı farklı gelirleriniz de olabilir. Yani burada şunu söylemeye çalışıyorum. Mal satışından elde ettiğiniz, stok satışından elde ettiğiniz gelirler değil de yani bir kira geliri, bir işte işçilik geliri, faiz geliri, komisyon geliri gibi gelirleri nasıl kaydedebiliriz? Onu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle gelir modülüne giriyoruz. Şimdi burada daha önce bir iki tane var. Onlar bakın silebilmiyor. Hayır, silemiyorum. Neden silemem peki? Şöyle bunlarla ilgili ben fatura kaydını yapmıştım. İsterseniz bir göstereyim size. Bu fatura kaydını şurada iki tane var. Mesela bunu sileyim. Evet diyeyim. Sildim. Bunu da sileceğim. En azından bunu da öğrenmiş oldunuz. Yani burada fatura edilmiş olan şey siz kalkıp da burada ne yapamıyorsunuz? Buradan silemiyorsunuz. Şimdi tekrar şimdi sileyim bakalım. Bakın gördüğünüz gibi artık ne yapabiliyorum? Silebiliyorum. Sildim diyelim. Şimdi tekrar baştan şimdi şöyle gelir modülünü açtık. Gördüğünüz gibi hiçbir tane burada gelirle ilgili hiçbir kalem, hiçbir işlem, hareket yok. Ne yapıyorum? Yeni gider ya da gelir. Zaten şu anda dikkat edin. Bir de şunu anlatayım size de. Şurada gider ve gelir ikisi bir arada. Bakın giderlerle ilgili şunu basınca gider, buna basınca gelirlerle ilgili kayıt yapabiliyorsunuz. Giderlerle ilgili bakın burada yaptığımız kayıtlar var ama ben şu anda gelir modülüne girdiğim için gelir buradan kayıt yapabiliyorum. Bir de şöyle bir şey var. Burada biz istediğimiz zaman gider, istediğimiz zaman gelir de bir arada ne yapabiliriz? Bunları seçerek de burada kaydını yapabiliriz. Bu da bence güzel bir şey. Yani bir daha gidere gitmeden de gider kaydını buradan yapma şansınız var. Şimdi gelire geldik. Yeni gelir diyorum. Yeni gelir dediğim zaman 003 çıkıyor. Ama ben şu anda ilk kaydımı yapacağım için 001 yazıyorum. Gelir adı ne olsun? Mesela hizmet bedeli. Hizmet bedeli yazdım. KDV %18 olduğunu biliyorum. Özel kod falan bunlara gerek yok. Kaydettim. Şimdi hizmet bedelini kaydettim. Peki yeni bir tane daha kira geliri diyelim kaydetmek istiyorum. 002 tamam. Buraya da gelirin adı neydi? Kira geliri. Kira geliri. Onu da ne yaptım? Kaydettim. Kaydettikten sonra artık şu anda gelirleri kaydettim. Buradan ESC ile çıkıyorum. Faturaya geliyorum. Fatura kaydını yaparken yeni fatura diyorum. Satış faturasını seçiyorum. Burada fatura seri numarası bu şekilde geliyor. Ben istersen bunu ne yapabilirim? Kendi faturam Seri numaram neyse fatura numaramı girebilirim. Mesela 12 12 böyle 12.212 olsun. Onu öyle yazdım. Böyle diyelim. Böyle olduğunu farz edelim. KDV hariç olsun. Tamam. Şu şekilde yalnız buraya gelince artık hizmet cari unvanından birini seçmemiz lazım. Biz orada bir hizmet için bir de kira gelir için yapmıştık. Şimdi önce hizmet şurada bakın var. Onu seçelim. Onu seçtikten sonra şurada normal var. Bir de şu tırnağı açtığınızda burada bir de hizmet var. Bu hizmet bedeli olduğuna göre ben bunu hizmet bedeli olarak seçerim. Buraya geldiğimizde 001 hizmet bedeli olduğunu biliyorum. Onu seçtim. Hizmet bedeli olarak geldi. Bir birim diyor. Birim fiyatına olsun. Bizim şimdi bu program olduğu için çok büyük rakamlar yazamıyoruz. Şu küçük rakam 200'ü geçmemesi lazım. Onu yazdım ve bunu kaydettim. Sonra buradan şimdi bir tane daha şurada bir satış, bakın satış faturasında zaten yeni dediğim an bir satış faturası daha gelecek. Ve ilk kesmiş olduğum 12.212 olan faturanın bir artısı, yani 12.213 olarak bir fatura numarası geldi. Tamam, doğru diyelim. Bu şekilde yazdım. Sonra cariye geliyorum. Cariden kira geliri olduğu için Emre Kınay bizim kiracımızdı. Onu ne yaptık? Onu seçtik. Stoğa geldik. Buradan tekrar hizmet diyelim. Sıfıra bastığımız zaman bakın burada geliyor zaten. Ne oldu? Kendisi geldi zaten. 002 olarak geldi. Kiramız ne kadar olsun? 120 lira diyelim. Kaydını bu şekilde ne yaptım ve kaydettim. Kaydettikten sonra burada şu anda gördüğünüz gibi iki tane satış faturası oluştu. 12.212 atılım hizmetlerine yapmış olduğum hizmet bedeli. 12.213'te satış faturası olarak kesim. Emre Kınay kiracımızla ilgili bir gelirimiz söz konusu. Şimdi bu faturaları diyelim kapalı açık yaparsak onu değiştirebiliyoruz. Bakın buradan düzelt diyorsun. Düzelt dedikten sonra şu açık fatura olan tipini kapalı yaparak ne yapabilirsiniz? Değiştirebilirsiniz. Evet, böyle kaydedelim. Ve gördüğünüz gibi artık kiracıyla ilgili olan kısımdaki bak kırmızı değil. Kırmızı olmamasının sebebi bunun henüz bu şu şekilde olanlar, şu kırmızı olanlar tahsil edilmiş anlamına geliyor. Yani kapalı fatura ne demek? Parası tahsil edilmiş diyor. Öbürü tahsil edilmemiş. Bakın bir daha gör. Şimdi Emre Kınay bir daha peşin yapalım. Seçtik. Seçtikten sonra düzelt diyorsunuz. Düzelten şuraya bakın. Kapalı yaparsam Ve kaydedersem ne olacak? Görün kırmızı oldu. Yani bu kırmızı demek bu harcamayı ne yapmışsınızdır? Bu geliri tahsil ettiğinizi gösteriyor. Kapalı fatura olduğunu gösteriyor bu kırmızıları. Bakın şurada siyah faturalar da ve kırmızı faturalar var. Yılmaz Ticaret kırmızı. Bu ne demek? Parası tahsil edilmiş. Ama bu diğer faturaların parası tahsil edilmemiş. Buradaki fatura 5 nolu tahsil edilmiş. Arı tahsil edilmemiş. Erdem mesela onlar da yok. Ama şu en son yaptığımız faturaların hemen hepsi bunlar da tahsil edilmiş şeklinde bunu ne yapabiliriz? Anlayabiliyoruz. Buradan çıkalım. Gelire gidip gelir modeline bakalım bir değişiklik olmuş mu? Gördüğünüz gibi şurada hizmet bedeli için 140 lira, kira geliri için 120 lira bir gelir var burada. Sağa doğru kayalım. Ana gelir kodu zaten ne yazıyor? Genel diye yazmış. Bakiye tutarı burada belli. Evet, burada gördüğünüz gibi artık bunlar bu şekilde kaydımızı yaptık. Faturamızı kestik. Evet, benim muhasebe finans modülünde gelir kaydı nasıl yapılır anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.